Evet dostlar merhaba. Yakın zamanda Segway Max G2 modelini satın aldım. Bu model hakkında görüşlerimi ifade edeceğim. Şimdi şöyle. Ben F2 Pro'dan geçiş yaptım. Tabii bildiğiniz gibi Dualtron Popular de var bende. Fakat Dualtron Popular yeteri kadar pratik bir scooter değil. Yani yanınızda falan taşıyamıyorsunuz. Tamam bir yere falan park edebilirsiniz ama neticede bir scooter falan bağlamanız gerekiyor vesaire. Yani beraber yürüyemiyorsunuz. Hantal bir scooter. Yani onunla olduğunuzda amacınız bir yere gitmek olmalı. Güzel de götürüyor bu arada, onun lafım yok. F2 Pro'yu ondan dolayı seviyordum. Kompakt. Fakat çukurları, kasisleri çok hissettiriyor. Bundan dolayı hidrolik amortisörleri olan Segway Max G2 aldım. Neden G3 değil? Fiyat var. Fiyat farkı. Neden F3 Pro değil? F3 Pro'nun menzili kötü. Daha öncesinde belirttiğim gibi. Max G3'ün de hakeza 12.000 miliamperlerde. Bu 15.300 miliamper. Oldukça iyi bir bataryaya sahip. Aynı zamanda şarj kablosuna dahil şey yok. Adaptörü yok. Adaptörü de içinde. Mesela şarj kablosunda çantamda taşıyabiliyorum. Çok hafif bir şey. Sadece kablodan oluşuyor, adaptör olmayan. Mesela bir kafeye falan gittiğinizde şarj edebilirsiniz. 1-2 saat otursanız %30 falan şarj olacaktır. O anlamda amortisör falan çok iyi. Dün bir 20 kilometrelik yol yaptım. Yani bunu tercih etmemdeki en büyük etkenlerden bir tanesi amortisörler ve menzilli. Çekişi bu arada daha iyi. F2 Pro'nun. Max G3'ün çekişi F2 Pro kadar iyi değil. Açıkçası buna biraz açıkçası içim buruldu. Neden böyle bilmiyorum ama bilen varsa. Olayı dün şöyle bir şey oluşturdum. Aparatı, askı aparatı. Şimdilik memnunum, bakalım. Güzel bir scooter. Bakalım ilerleyen dönemler ne yaşayacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.